EMLAKÇI İLE ÇALIŞMAYIN. Tek gayesi elindeki yetkisiz evleri her önüne gelene satmaya çalışmak olan bir emlakçı ile çalışmayın. Sizin ihtiyaçlarınızı analiz ederek en doğru tercihi yapmanızı sağlayacak bir gayrimenkul danışmanı ile çalışın. Evin fiyatını ev sahibine sorarak piyasayı yükselten bir emlakçı ile çalışmak yerine evin değerini gerçekçi analizlerle anlatarak piyasayı dengede tutan bir gayrimenkul danışmanı ile çalışın. Özensiz fotoğrafları üç kelimelik ve yalan beyanlarla ilana girerken utanmayan bir emlakçı ile çalışmayın. Kaliteli drone ve fotoğraf çekimleri için para, gerçekçi açıklamalar için zaman harcayan bir gayrimenkul danışmanı ile çalışın. Ahırdan bozma evleri saraymış gibi pazarlamaktan çekinmeyen bir emlakçı yerine portföyü olumlu ve olumsuz tüm yönleriyle size anlatan bir gayrimenkul danışmanı ile çalışın. Tüm gün ofiste oturup zamanını dedikoduya harcayan bir emlakçı ile çalışmayın. Bunun yerine zamanını sektörel eğitimler ve bölge çalışmalarına harcayan bir gayrimenkul danışmanı ile çalışın. Ya doğru kişiyle çalışın ya da hiç çalışmayın. İyi günler.